Efendim, Mamak Belediye'mizce kültür ve sanat etkinliklerimiz kapsamında düzenlediğimiz halk konserlerimizin bugün üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz. Geçtiğimiz hafta Halk Ozanları konseriyle başlattığımız halk konserlerimiz ardından Karadeniz Rüzgarı'yla devam etti. Bugün de Roman müzik resitaliyle sizlerle birlikteyiz. Roman sanatçılarımız sizlerle birlikte, aynı zamanda Mamak Belediye'mizin orkestrasıyla birlikte. Roman müzisyenlerin sahip oldukları yeteneğe başka toplumlarda rastlamak mümkün değildir. Roman tarzı müzik yapmak da kendine has müzik yapma tarzıdır. Daha küçük yaşta keman veya klarneti ellerine alırlar, bu sazları adeta konuştururlar. Allah vergisi de bir yeteneğe sahiptir. Sazlarını çalmayı ya anneden ya babadan ya da arkadaşlarından öğrenirler. İçlerindeki coşku da enstrümanlarına yansır, enstrüman çalmanın da hakkını verirler. Sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Sahneyi Roman sanatçılarımıza, Roman müzik resitaline vermek istiyorum. Aynı zamanda Mamak Belediye'mizin orkestrasına ve Mamak Belediye'mizin halk oyunları ekibi de bugün Roman sanatçılarımıza eşlik edecekler. İyi seyirler diliyoruz efendim.